Merhaba arkadaşlar, ben Kassadinscreed. Bugün West'te yüksek elo'da bir oyuna girdim. Şu an bu hesabım yüzde seksen dört win rate'e sahip Kassadin ile beraber. Bu hesabımı bütün maçları neredeyse yayında oynadım. Şu an Twitch'te çok fazla yayın açmıyorum. Ara ara açıyorum ama açtığım zamanlarda sıfırdan orada kasmıştım. Yani yayınlarda kasmıştım. Hesabım şu an Diamond üç. Bu hesabı Master'a çıkarmak istiyorum. Başka ülkelerden gelip de Avrupa'da oynayacak olan pro oyuncuları Master Elo'da yakalayıp onlarla beraber oyun atmak istiyorum. Bu oyunlarda nasıl bir performans sergileyeceğimi merak ediyorum açıkçası. Neyse, burayı kaybedeceğim. Çıkmam lazım. Yani de, o fena değil, fena değil. Bir level takasına göre çok iyi. Nasıl kazandım bunu? Minyonlarım çok fazla vurdu herhalde. Şunu da alalım. Onu da aldık. Şimdi Q ile hasarını tuttum. Güzel. Koridorda Q'nuzu tam karşınızdaki adam skillini kullanırken basarsanız o hasarın bir kısmını absorbe ediyor. O çok güzel Kassadin'de bu bazen lazım oluyor. Çünkü genelde karşınızdaki adam hem musibet iksiri hem de bisküvisi olduğu için takaslarda her türlü canını yenileyebiliyor. Bu da hani sizin pek istemediğiniz bir şey açıkçası. Bu takası kaybeder. Bu hatayı yaparsa. Bizim jungle'ımız bota erken gank denedi. Güzel güzel kill çıkardılar. Ben teleport aldım. Neden? E, genelde zaten teleport tercih ediyoruz ama hani özellikle jungle'ım bir level'da gank yapamayan bir jungle'sa, mesela Nocturne pek gank yapmaz, altıya kasmak ister. O yüzden Ignite'i hiç tercih etmiyorum. Ama bazı durumlarda bakıyorum jungle'ımda Jarvan, Xin Zhao falan var, böyle iki level gankleri yapabilen karakterler. O zaman Ignite alabiliyorum. Bu arada konuşurken takip edemedim adamları. Şuraya kaçabilir. Aynen kaç. Ben de base atayım. Karşımdaki de base atacak. Ya Kassadin'in kötü olayı şu. Hani karşınızdaki adam genelde pushladığı için sağa sola gidince bu adam hani onu takip etmesi zor oluyor. Ya genelde koridoru kaybettiği için yani takip edemiyorsunuz. Koridoru kazandığı matchup çok az yani Kassadin'in. Yine Sylas matchup'ı fena değil. Ama adamın can yenilenmesi fazla, ona dikkat etmek gerekiyor.
Nickli sana gank geliyor. Uy, baksana adam direkt topa gitti. Nasıl takip edebilirim ki onu? Tam takip etmekten bahsediyordum. Hani Nocturne'u uyardım ama topa gank gitti yani. Gangplank iki kere ölmüş şu ana kadar ve flash'ı hala var. Sylas altı oldu ya. Roam'lardan kill assist falan aldığı için herhalde. Hop aldılar onu. Ölür o ya. Büyük ihtimalle ölür yani. Aa. Abi. Ben orada bir şey yapamam. altı oldum, geliyorum şimdi. Flash'ım var. Flash'ımı atarım bu arada ya. Tamamdır. Kill bana temiz oldu. Asırlık kasmak istiyorum bu maç. Dayanıklı bir build'im olsun. Karşıda Riven, Sylas, Lee Sin falan çok vuracaklar. Asırlık artı gözyaşı build'i yapacağım bu maç. Böyle elektrik veri aldım. Bana vurmak isteyecek. Aynen öldü. Güzel. Düz vuruşları çok attım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Her skill'den sonra bir düz vuruş atıp da hani düz vuruşları animasyon iptali yapıp daha hızlı bir şekilde oynadım. Tabi bütün skill'leri bir anda boşaltabilirdim ama bu düz vuruşlara ihtiyacım olduğunu düşündüm. Hazır adamın flash yokken bir kill'i cebimize attık. Gayet iyi oldu. Ya bu agresif oyunları daha çok hata bekleyip de yapsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi adam W'yu çok erken attı. Çok fazla can çalamadı. Artı önde yakalandı yani. West'te oynarken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece Kassadin'le değil, genel olarak adamların oyun stili T R'den daha değişik. Hani T R'den aktaran insanlar var. Hani West'e aktarıyor, abi plattan çıkıyor, gold'dan çıkıyor falan. Bu adamların oyun stilini öğrenmeniz gerekiyor ilk önce diyorum ben. Ben oraya yanaşmam lazım. Ha, ne yapayım? Manasız takip ediyorum. Ha, ben daha fazla bir şey yapamam ama. Geldim geldim. Güzel. Manasız takipte bir kill. Tertemiz. Ne diyordum? West'te insanların oyun bilgisi daha fazla. Yani emin olun, diyorlar ya West'in Diamond'ı T R Challenger falan filan hatta daha iyi gibi. Onun nedeni tamamen West'teki adamların oyun bilgisinin daha iyi olması. Yoksa mekanik olarak T R'nin Diamond'ı bile West'te Diamond'dan iyidir bence. Çünkü bu insanlar o kadar fazla oyun oynamış ki artık mekanik olarak sıkıntıları yok. Tek sıkıntısı Oyun bilgisini geliştirmek. Bu da nasıl gelişiyor? İşte yüksek elo'da oynadıkça. Bir de oynadığın oyunlarda böyle bir şeyler öğrenmeye çalışman lazım. Mesela ben bir kere Jarvan'dan iki level gank yediğimde bir dahaki oyunda Jarvan'ın iki level gank atabileceğim, atabileceği hep aklımda olması lazım. Ona göre dikkatli oynamam lazım. Gerekirse ward atarım, gerekirse jungle'ımı çağırırım. Bir şeyler yapmam lazım. İnsanların öğrenmeye açık olması gerekiyor. T P'm var, bakıyorum. Sylas çok seviyor roam atmayı. Ancak benim T P'm var diye birazcık rahatım. Gel gel gel. Ay ne vurdum lan. Adam W bile atamadı. Abi çok fedim şu an, üstümde dört yüz elli altın var. Bunu kesinlikle vermemeliyim. Adam T P atacak. T P'sini takip ediyorum adamı gördüğünüz gibi. T P attığı anda aslında bota gidebilirim. Buradan bir şey alabilir miyim? Şöyle çıkarım ben. Ay. Ben çıkayım. Çok güzel. Ölseydim cidden üzülürdüm. Ölmek istemiyorum. Şu an bu kadar altın varken üstümde kesinlikle dikkatli oynayıp üstümdeki shutdown'u vermemem gerekiyor. Oyunu kazanmak istiyorsak. Gözyaşını aldım. Bunu artık stacklemeye hazırım. Armor almışım. Alışkanlıktan sanki. Sürekli A D matchup oynadığım için. Ama kötü değil. Zhonya alacağım her türlü. Üçüncü item. Orada kullanırız. Şurasının da ward'da olması gayet iyi. Benim buraya gittiğimi görmeyecekler. Artı Dragon'a arkadan girmiş adam. Oy. Oy. Aa, öldü. Haritada görüş hep bizde kalsın abi. Ay Riven'a bak, flash atacaktım atmadım cidden. Sylas öldü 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 öldü. W'si yok. Ah be. Kill'imiz gitti ama olsun da. Demek ki sadece görüş versem yine ölecekti. Flash'ıma gerek yoktu. Olsun. Hmm. Diyorum bana X lazım. Aa, öldüm ben. Öldüm ben öldüm ben öldüm ben. Bak istiyorum, çok iyi. Dönebilecekleri aklıma gelmedi nedense. Böyle beş saniye yavaş oynayayım. üç iki bir güzel. Kaldır onu.
Tamam, ben onu alacağım büyük ihtimalle. Base atmak isteyeceği için ölecek. Ah. Tamam, o bende artık. Gayet iyi, gayet iyi. Topu koruyalım. Hem X P'te çok öndeyim ya. iki level öndeyim. Şimdi beş yüz altın var. Az önce yaptığım gibi bir hata bir daha yapmamam gerekiyor. Bu arada birebir de alır mıyım bilmiyorum ki. Şuradasın. Ay. Öldü. Bir W atmam lazım. Ah, yapma be. Aslında R M bana gelmişti. Atabilirdim R M'i. Ama o kadar yaklaşmışken W'yu vurayım dedim. Sonra da adam W'su geldi kaçtı zaten. W mu flash mi ne attı? Neyse. Ya bu adam ne yapıyor? Geldim geldim. Tamam, daha fazla zorlamayalım. Direkt çıkacağım. Dümdüz en geriye kadar gideceğim. Riskli hareketler. Okçunun skill'i çok iyi değil mi ya? Orada beni de keser adam. Kesinlikle keser. Ya ben geriye doğru gideceğim, dalmayacağım dedim. Arkasından iki adam çıktı, öldürdü beni. Yani benim burada dalmam tamamen benim hatam. Hiç sıkıntı yok. Ben hala çok fazla öndeyim. Level olarak, genel olarak bütün takımdan öndeyim. on ikiyim hala ve on üçe doğru gidiyorum. T P geldim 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 geldim. Biraz gayet iyi. Riven'ın da cooldown'u arttı Q'sunun diyebiliyorum. Artık erken seviyede mi? Son seviyelerde de yine on iki saniye olmuştu galiba cooldown'suz. Herhalde cooldown'ları gelmedi, kaçamadı. Hemen flash R ile yakaladık. iki tane kill'i attık cebe. on üç levelim. Ben on altıya kasmaya devam edeceğim. Karşıma kimse gelemez. Zaten üç kişi de haritada gözüküyor. Bu durumda midi birinin koruması lazım. Ben yetişemem artık. Çok geç. Tamamdır. Takıma diyelim satmaya bıraksın.
Bu bize lazım bu arada, bunu alayım. Şu an durumum çok iyi. Yani yüz doksan C S, yirmi bir dakika artı yedi kilim var. Herkesi alayına giderim, alayına. Gel abi. E? Abi? Kaç tane R kaçırdım orada? O ne? Şaka gibi, normalde duvarın üstünden atlar. Yani Kassadin'in R'si ve Flash'ın R'sinin duvardan geçme mekaniği şöyle. Şimdi şuradaki çizgiyi görüyor musunuz? Ya da Flash'ın çizgisi. R'min son mesafesi bu duvarın geçmek isteyeceğim yerin yarısından çoğunu geçmişse, ki şurası geçiyor. Böyle bastığımda oraya atlar. Anlattığımı anladınız mı bilmiyorum. Tam anlatamadım. Ama yani şöyle diyeyim. Mesela şu geçer. Neden? Çünkü dediğim gibi şu, şu gördüğünüz son çizgi yarısından uzağındaydı. Bak bu geçmeyecek. O kadar yeter. Bu, bunu, bunu almazsınız. Neyse, ben bir şeyler anlatmaya çalışırken bizimkiler baron girmiş. Baronu çaldıracağız gibi bir his var içimde. Blitz lütfen şu Lee Sin'i oyna. Oy. Ben aldım onu. Baronu da alın abi. Kime de alalım? Riven free kill gibi. Zhonya'm var zaten, istediği kadar bana vurabilir. Kassadin oynarken kaça kaça vurmanız gerektiğini unutmayın. Yani ne olursa olsun. Outplay yiyebilirsiniz. Çok fazla vuruyor genelde karşınızdaki adamlar. Para tam yetti diye Mejai'yi alıyorum. Normalde almayacaktım, bir de bir şey alacak bir şeyim yok. Şu an böyle, yani bu build'de bile full build oynarım yani. Artı on altı olacağım. Yani dakika yirmi dört olmadı bile, on altıya çok az kaldı. H P'm yok. Takımın dikkatli olması lazım ben botu iterken. Ciddi anlamda bensiz fight'ı yakalanmasınlar. Şu an yapmaları gereken mid'i ittirip mid'den bota dönmek. Yani herhangi bir olası bir fight'ta da fight'ı almamaları lazım. Ya da benim yardıma direkt gitmem lazım. Ben yardıma gidiyorum. Belki. Yani bu fight tam anlattığım şeyler yani. Fight'ı almamaları lazım. Mid'den ittirip sonra bota dönmeleri gerekiyor. Yani şimdi sen, sen niye orada değilsin? Bunu adamların bilmesi lazım. Hani geride durup mid kulesinde adamları kapatıyorlarsa direkt bota gelip benimle beraber burada topladığım minyonlarla kuleleri almaya gelmeleri lazım. Blue'yu biz alıyoruz tabi, on altı levelim artık. Bu saatten sonra hani karşımda durmaları çok zor. üç level fark atmışım Sylas'a ve daha inhibitör açmadık.
Derim de. Aldık çıktık abi. Ah be. Öleceksin de ne zaman? Şimdi size free kill taktiği bak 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 bak. Genelde çalıda olan adamlara karşı koşarken açıktan alırsanız adam istemsizce çalının uç tarafında bekler. Ya bu test edilmiş, onaylanmış bir şey en azından benim tarafımdan. yüzde doksan böyle oluyor. T P mi atsam yoksa... Neyse T P atmayayım ya, ben buradan yarayayım. Onlar da alacak zaten. Ya beni nasıl kesecekler bilmiyorum. yirmi altı dakika iki yüz elli farmım var. F F de vermediler ilginç bir şekilde. Tek atıyorum yani. Bak şimdi Rabadon'u alıp geri geliyorum abi. bir v beşimiz var mı ya? Geldim abi, geldim abi, geldim, geldim. Tek. Birinci tekimiz. Aa! Penta kaçtı. Neyse abi, güzeldi. Penta alırdım bu arada ya. Net penta alırdım, kaçırdık. Bizimkiler hızlı vurdu yani. Bayağı iyi. Saygı duruşu. Ege. Çok güzel bir maç oldu bence. Zevkliydi yani oynaması. Nocturne'un skill'i çok güzel. Ona bir honor atıyorum. Yeni çıktı. Diamond üç yetmiş bir puana geldik. Dediğim gibi burada oynatıp da video çekmeye devam edeceğim. Sadece Kassadin'i oynamayacağım bu arada. Bu hesapta yüzde doksan beş Kassadin oynanmış durumda. Dediğim gibi yayınlarda falan oynadım hep. Burada jungle'da oynayacağım. Çünkü yüksek elo'da hep Kassadin pek oynanmıyor. West'te ama arada Kassadin, arada jungle olarak oynayacağız. Hasar tablosu zaten barları koymuşuz. otuz K zaten on sekiz level'ım. Karşıdaki adam on üç level oldu en son maç sonu. on üçe on altı idi. on üçe on sekiz bitirdik. Baya baya yok ettik zaten. Bu oyunda bu şekildeydi arkadaşlar.
West'te daha fazla video atmamı istiyorsanız, tabi T R Challenger'da da video atacağım. Hani burada da daha fazla video atmamı istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. Dediğim gibi bu hesabı Master'a çıkartıp yüksek kazanma oranında bir Master hesabım olmuş olacak. Şu anda yüzde seksen dört seksen beş win rate'e sahip. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup zilleri açmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.